Dolayısıyla biz e, bunlara kolaylıkla yanlış dedik ama insanlık dört bin yıl bunlarla iş gördü.
Hocam haklısınız ama biz de ayetlere de inanıyoruz. Her bilenden daha iyi bir bilen vardır. Önemli değil.
Yo yo ben bir teşbih yapıyorum.
Biz şu an en son yani bir, hani felsefeciler, yani ben şu araba reklamı var ya, daha iyisini yapana kadar en iyisi bu diyorlar.
Evet.
Biz en iyisini şu an yapmaya çalışıyoruz.
Ha, siz o zaman Razici oldunuz, ahlak ve elyak olan.
Hocam yani şöyle söyleyeyim. En sonu olduğunu umarak yapıyoruz hep.
Tamam, şimdi anlaşıldı. Tamam, ama burada iddianızdan bir geri adım attığınızı söyleyebilirim.
Yani bunu da, onu da unutmamak lazım.
Daha şedittiniz bu konuda.
Hocam yani bir, hayır şöyle söyleyeyim yani biraz da böyle çok da yani egoist de olmamak lazım.
Yaşlanınca mı oluyor bu?
Ben merkezi olmak yani e, bundan ötesi olamaz demek kimin haddine zaten hocam.
Yok hocam, bir ara çok ısrarlıydınız bu.
Hocam aslında yani bu şimdi belediyenin şeyinde <laughs> biraz daha alçak gönüllü bir şekilde.
<laughs> Bu kadar. Bu kadar. Peki çok teşekkür
E, ben şimdi sizin anlattığınızdan e, bilimi biz artık nicelikle yapıyoruz Galileo'dan beri. Bilime tekrar bir nitelik eklememiz gerekiyor.
Evet, mantığa biraz daha tekrar geri dönüyor gibi oluyor.
Ya çok özür dilerim hocam, yanlış anlaşılmasın. Bilimin nicelikselliği Babillerden beri var arkadaşlar. Astronomi nicelikseldir.
Tabii tabii.
E, optik nicelikseldir. E, fiziği, doğayı nicelikselleştirdiğimiz e, Galile'den itibaren. Bunu da lütfen yanlış bir bilgi olarak yaymayalım. Benim dediğim en son güvenilir bilgidir, yayabilirsiniz.
Son bu.
<laughs> Buyurun.
E, yani,
Ya değişirse hocam, ya değişirse. <laughs>
yani
Şimdi e, yoksa ben söz verebilirim. Ebu, şimdi, yok, Ebu Zer Hoca bekliyor çünkü.
Sen söyle mi diyeceksin? Ha.
Ben, ben ona dedim ki Ebu Zer, ben sana işaret etmeden soru sorma. Çünkü Ebu Zer elini kaldırdığında tüm arkadaşlar geri çekiliyor.
Evet.
Böyle bir baskın karakteri var.
Hay bir de ama yani onu bilemem.
Onun için, onun için
Ama belki de sormak istemiyor. Niye zorluyorsunuz ki adamı yani? Allah Allah.
yok varsa diyorum ben kesinlikle teklif.
Tamam. Biz Abuzer Hoca'yla her zaman konuşuruz zaten.
Tabii tabii. Var mı Ebu Zer Hocam bir şeyin?
Hocam buyurun.
Yok, soru yok aslında.
Tamam.
Evet. Ama diyorsa kat,
Hayır şey, hocam bir dakika. Metiye olabilir.
<laughs>
Evet.
katkıda bulunmak ama Ebu Zer Hocam buraya geleceğim. Bu mezbahaya geleceğim.
Hocam sen de buraya düşeceksin. Bak ben de orada oturabilirim. Ona göre sor. Yer değiştirebilir.
Hocam onu göz önünde bulundurarak e, söyleyeceğim. Ben sadece tebrik ediyorum.
Söyle.
E, Şundan, e, bence bizden bir adım ileride Ayhan Hoca.
Tamam.
E, Ve bu biraz <laughs> en az bir adım.
Kaç bir adım. <laughs>
<laughs> Çünkü bu
Espri yapıyor.